Yedinci kısım. Umutsuzluk ve bir yaşam biçimi. Beşinci parça. Konuşmam gereken önemli kişilerle aceleyle görüştüm. Sonuç olarak, Amasawa'dan bu yana birçok başkanla konuşmayı ve yeni krediler almayı başardım. Henüz gayri resmi hedefimize ulaşmamıştık ama iyi bir başlangıç yaptığımızı söyleyebilirim. Parti yaklaşık bir saattir devam ediyordu. Burada ilk kez kısa bir mola vermeye karar verdim. Konuşmaktan çenem biraz yorulmuştu. Ama hareketsiz dururken bile hiç vakit kaybetmedim. Atmosfere göz kulak olmak ve her zaman yaşam belirtilerine karşı tetikte olmak önemliydi. Bir garsondan bir kadeh şarap almak için yaklaştığımda, ayaklarımda hafif bir darbe hissettim. Bana doğru koşan bir çocuk bana çarptı ve tek kelime özür dilemeden koşarak uzaklaştı. Bu kadar aceleyle nereye gittiğini merak ettim ve onu salonun köşesinde fark ettim. Görünüşe göre birkaç çocuk orada toplanmıştı. Ebeveynlerin çoğu birbirini çeşitli partilerden tanıyordu. Bu nedenle partiye götürülen tüm çocukların birbiriyle bağlantılı olması şaşırtıcı değildi. Çocuklar ebeveynlerinden bir şekilde ayrılmış olsalar da, özellikle çığlık attıklarında tiz sesleri salonda sık sık yankılanıyordu. Çığlıklar giderek artıyordu. Böyle bir grup oluştuktan sonra onları durdurmanın bir yolu yoktu. Onları uyarmak için yaklaştım ama birbirleriyle oynamadıklarını fark ettim. Olay yerine koşan çocuk da dahil olmak üzere hepsi erkekti. Beş çocuktan üçü başka bir çocuğun etrafını sarmış, ona bağırıyor ve onu bir şeyle suçluyorlardı. Diğer çocuk ise uzaktan izliyordu ama yüz ifadesinde hiç korku yoktu. Durdum çünkü daha fazla yaklaşırsam, çocukların durumlarını dinlediğimi fark etmelerinden çekiniyordum. Çocukların hepsi Kiyotaka ile aynı yaşlarda görünüyordu. Sıradan çocuklarla hiç temasım olmadı. Bu yüzden onları beyaz odadaki çocuklarla karşılaştırmak ilginçti. Yavaşça çocuklara yaklaştığımda, arkadaşça bir tavırla konuşmadıklarını görebiliyordum. Çoğu çocuk kavga etmek için doğru zamanın ne zaman ve nerede olduğunu bilmez ve kolayca kavga başlatır. Genellikle önemsiz şeyler yüzünden. Gerçekten Kazuya'nın imzasını aldın mı? Olay yerine koşan çocuk grubun lideri gibi görünüyordu ve beraberinde arkadaşları ve kuzenleriyle birlikte gruba yaklaştı. Evet, aldım. Bakışlarını kaçırarak cevap verdi. İlk bakışta doğruyu söylüyormuş gibi görünmüyordu. Yalan söylüyorsun. Kazuya'yla tanıştığımda genelde imza vermediğini söylemişti. Gerçekten mi? Attığına eminim. Ona imzayı nerede attırdın? Evime geldi. Evine mi geldi? Ne? Yalan söylüyorsun. Kazuya bana mekan dışında imza verdiği ilk çocuğun ben olduğumu söyledi. Bunu gerçekten yaptı. Benim için bir futbol topu imzaladı. Sohbet, Kazuya adında, yurt dışında oynayan bir Japon futbolcudan daha önce imza alıp almadıklarını tartışıyor gibiydi. Lider dahil üçü, ürkek görünümlü bir çocuktan şüpheleniyordu. Şüpheli çocuğun şüpheli davranışları diğer çocuklar tarafından da hissedilmiş olmalı. Görünüşe göre övünmek için söylediği ucuz bir yalan onu köşeye sıkıştırmıştı. O halde yalan söylediğini düşünüp düşünmediğimize dair oylama yapalım.
Üç çocuk hep bir ağızdan gülerek ellerini kaldırdı. Konuşmayı izleyen çocuk elini kaldırmadı. Bu yüzden elbette ona konuyla ilgili tutumu soruldu. Sen hangi taraftasın Ryuji? Grubun lideri, diğerlerine adlarıyla hitap eden bir çocuk, onun fikrini sordu. Umrumda değil, bir taraf seçmeme gerek yok. Ne demek umrumda değil? Sana onun sadece yalan söylediğini düşünüp düşünmediğini soruyorum. Eğer objektif olursam, bence yalan söylüyorsun. Bir an önce özür dilesen iyi olur. Ryuji adındaki çocuk diğer çocuğun yalan söylediğine karar verdi ve onu özür dilemeye çağırdı. Gruptaki kişi sayısı arasındaki fark, birinin onu korumasını daha az avantajlı hale getirdi. Yapılacak en iyi şeyin hemen o anda özür dilemek olduğu doğruydu. Ama bu insanlar için o kadar da kolay değildi. Yalan söylemiyorum. Ryuji, çocuğun yalan söylediğini kabul etmeyi inatla reddetmesi karşısında bıkkınlık içinde içini çekti. Neden onu şimdiden mazur görmüyorsun? Yalan söylediği çok açık. Bu yüzden daha fazla devam etmene gerek yok. Ne? Eğer büyük patron gibi davranmaya devam edersen, babamdan ailenin şirketini kapatmasını isteyeceğim, tamam mı? Ailesinin gücünü kendi gücüymüş gibi gösterip kral gibi davranıyordu. Nogi-kun, eğer benimle uğraşırsan, başın gerçekten belaya girer. Nogi mi? Nogi ilaç firması ha? Bugün buraya katılan varlıklı kişiler arasında en güçlü ve başarılı olanlardan biri. Saçma bir iddiaydı ama babasının bir gücü olduğu doğru. Çocuklarının eğitiminde çok başarısız olmuş gibi görünüyor. O zaman nasıl tatmin olabiliyorsun? Fuji'den ne istiyorsun? Üçü, Ryuji, Fuji ve Nogi, birbirlerinin gruplarını tanıyorlardı. Dizlerinin üzerine çök, dizlerinin üzerine çök, dizlerinin üzerine çöküp yalan söylediğin için üzgün olduğunu söylersen seni affederim. Bu gerçekten klişeydi. Başkan Nogi'nin normalde insanları diz çökmeye zorlayacak türden bir insan olduğunu sanmıyorum ama bir çocuğun böyle bir şey söylemesi anlaşılabilir bir şeydi. Dediğim gibi, yalan söylemek gibi bir şey yapmadım. O zaman bana kanıt göster. Eğer bana kanıt gösteremezsen ya da dizlerinin üzerine çökmeyi reddedersen seni döverim. Gittikçe sinirlenen Nogi, hayal kırıklığı içinde dudaklarını ısırdı. Bir an önce dizlerinin üzerine çöksen iyi olur. Ryuji tavrını koruyarak onu özür dilemeye teşvik etti. Ama Fuji başını iki yana salladı. Gözyaşları içinde olmasına rağmen imzayı aldığı konusunda ısrar etmeye devam etti. Görünüşe göre zamanı gelmişti. Uzatılmış bir çocuk kavgası bile olsa, bunun daha fazla devam etmesine izin veremezdim. Durum şiddete dönüşürse, Başkan Nogi'nin adı lekelenecekti. Ancak durum aniden değişmiş gibi görünüyordu. Fuji yalan söylemiyor. En azından ben öyle düşünüyorum. Sonuca çoktan karar verildiği düşünülürken, altıncı bir çocuk ortaya çıktı. Pasif Ryuji de dahil olmak üzere, dördü de onun yalan söylediğine çoktan karar vermişti. Yalan söylemediği konusunda direten çocuğun ortaya çıkması, elbette bu havayı sona erdirdi. Neyin var senin? Her kimsen bu çocuğu mu savunuyorsun?
Siz güçlü görünen çocuklar karşısında, Fuji'nin yalan söylemeye devam etmesinin bir avantajı olduğunu mu düşünüyorsunuz? Çocuk inatçı olmasının garip olduğunda ısrar etti. Arkadaşın olup olmadığını bilmiyorum ama sen sadece onu korumaya çalışıyorsun değil mi? Sen bir yalancısın. Onu sebepsiz yere korumuyorum. Sadece doğru olduğunu düşündüm. Çocuk umursamaz bir tavırla üçünün önünde durdu. Ishigami. Özür dilerim Fuji. Babamla konuşurken zorunluluktan geç kaldım. Ne? Ishigami adında bir çocuk, ağlayan çocuğun kolunu nazikçe sıvazladı ve Nogi ile diğerlerinin yüzüne baktı. Ancak burada kurtarıcı beklenmedik bir şekilde karşı karşıya geldi. Üzgünüm Ishigami. Ama bence Fuji yalan söylüyor. Yalan söylediğini düşündüren ne? Yalan söylediğini kanıtlayacak bir delil yok. Ama doğruyu söylediğine dair de bir kanıt yok. Bu durumda, onu sadece tutumuna göre yargılayabiliriz. Tutumuna göre yargılamak mı? Etrafınız böyle insanlarla çevriliyken ve bir yalanı gönülsüzce kabul etmeye zorlanırken, tarafsız bir yargıda bulunmanın mümkün olduğunu sanmıyorum. Sadece durumun akışına göre karar veriyorsunuz. Ama Nogi Kazuya'nın genellikle imza vermediğini söyledi. Onun ilk olduğunu söyledi. Öyle mi? Evet, doğru. Kazuya benim için imzalarken böyle demişti seni aptal. Ama söylediklerinin doğru olduğuna dair bir kanıtın yok değil mi? Ne? Şuna baksana. İşte Kazuya'yla benim bir fotoğrafımız. Nogi telefonunun ekranını gösterdi. E, bu iki ay önce çekilmiş. Fuji ondan sonra imzasını almış olamaz mı? Fotoğraf sende olduğuna göre ona imza attırdığın doğru olmalı. Ama bu onun genelde bir şeyleri imzalamadığını kanıtlamakla aynı şey değil değil mi? Size özel muamele yapıldığını söyleyerek övünmek istediğiniz için yalan söylemiyor muydunuz? Onun karşısına kanıtla çıktı ama görünüşe göre bu ona Nogi'den faydalanma fırsatı verdi. Ben yalan söylemedim. Senin ağzını burnunu kıracağım. Kes şunu Ishigami. Neden böyle saçma bir itirazda bulunuyorsun? Geçen gün dershanede senin sınıfından bir çocukla kavga ettiğinde tartışmadın bile. Sadece özür dile ve her şey yoluna girsin. Bunu yaptım çünkü olaya karışan tek kişi bendim. Daha düşük seviyedeki biri bir şey söylediğinde sinirlenirsen, başın çok ağrır. Ama arkadaşınızın başı dertteyse, o zaman durum değişir. Bu konuşmanın içeriği, çeşitli şekillerde, Ishigami'nin çok yetenekli bir çocuk olduğunu gösteriyordu. Muhtemelen Ryuji denen çocuk da bu yüzden karşılık verdi. Baban ne iş yapıyor? Konuşuyorsun ya böyle. Elbette bu beni ilgilendirmezdi ama Başkan Ishigami büyük bir şirketin başkanı değil. Ebeveyn gücünün bununla bir ilgisi yok. Peki ya kendi yeteneğiniz? Ama çocuklarının eğitimi ve yetenekleri açısından diğerlerinden çok üstün. Ya çok iyi genler taşıyorlar ya da aldıkları eğitimin sonuçları bunlar. Seni döveceğim.
Nogi sağ kolunu sert bir hareketle sallayarak nefes aldı. Bir dakika bekle. Nogi'den dayak yemek üzere olan Ishigami lafa girdi. Korku içinde özür dileyeceğini düşünebilirsiniz ama durum öyle değildi. Birine vuracağınız zaman, önce göğsünden tutmalısınız ki kaçamasın. Eğer vuruşunu ıskalarsan yere düşebilir ve pek de havalı görünmeyebilirsin, değil mi? Ne? Çocuk dondu kaldı. Yumrukları sıkılmıştı. Bununla gurur duymuyorum ama hiç kavgaya karışmadım. Yine de en azından senden kaçabilirim. Bu da burada birbirimize bağırarak koşturacağımız anlamına geliyor. Baban ne kadar önemliyse, onun adına o kadar utanç getireceğini biliyorsun. Haksız mıyım? Parti salonu kahkahalarla doluydu ve yüksek sesle şık bir müzik çalıyordu. Yine de bir çocuk bağırdığında fark edilmesi kaçınılmazdır. Dinle, eğer bana vuracaksan, önce sol elinle bu bölgeyi tutsan iyi olur. Diziler ve filmlerde insanlara vururken böyle yaparlar. Nogi onun dediğini yaptı ve sol eliyle boynunun yakasını kavradı. Kalan çocuklar Ishigami'nin kaçamaması için etrafını sardılar. Sana istediğini vereceğim. Nogi, yakın mesafeden Ishigami'yi tehdit etti. Sonra yumruğunu tekrar kaldırdı. Artık kaçamazsın. Sen de kaçamazsın. Ne? Bunu söyledikten hemen sonra, Ishigami iki eliyle kendisini yakalayan kolları kavradı. Yüzünü tuttu ve ellerini bırakmadı. Sonra dikkatini uzaktaki bir yetişkine çevirdi. Bir an bana baktı ama sonra gözlerini kaçırdı ve başka bir yetişkine seslendi. Lütfen bana yardım edin. Biri bana yardım etsin. Hey! Yetişkinler bu içten bağırış üzerine dönüp, yakasından tutulmuş ve onu dövmek üzere olan üç çocuk tarafından kuşatılmış olan Ishigami'ye baktılar. Haklı ya da haksız olmalarının bir önemi yoktu. Akla gelen tek şey, sayıca diğerinden üstün olan ve şiddet uygulamaya hazır bir grup çocuk sahnesiydi. Nogi'nin adı güçlüydü ama elbette artık çocukların saçmalıklarından başka bir önemi yoktu. Ne yapıyorsunuz siz? Nogi ve diğerleri tavşan gibi kaçmaya başladılar. Geriye kalan üç kişi Fuji, Ryuji ve Ishigami'ydi. Hepsinin suratı düşmüştü. Kanzaki-kun, onlar hakkında bir şeyler yapabilirdin. Beladan nefret ederim ve onları dövmek bunu düzeltmeyecekti. Onlara vurman gerektiğini söylemedim. Konuşarak çözmelerini sağlamalıydın diyorum. Olayı oluruna bırakmanın daha kolay olduğunu anlıyorum. Ama hiçbir şey yapmazsanız, özellikle de ebeveynlerinin gücünü kullanmaya çalışan birinin daha da sorunlu hale gelme ihtimali var. Ama yalan söylüyordu değil mi? Ryuji gerçeği sordu. Ishigami'nin soruya yanıt vermesine gerek yoktu. Fuji'nin ifadesi cevabı ortaya çıkarmıştı. Yalan söylemeye devam etmek istediğim zamanlar oluyor, dedi. Anlamıyorum. Bu hiçbir değeri olmayan bir yalan. Kanzaki-kun, Fuji senin arkadaşın olsaydı ona yardım eder miydin? Yoksa yine de onu öylece bırakır mıydın? Ben. En azından sevgili arkadaşımın başı dertte olsaydı ona yardım ederdim. Ne pahasına olursa olsun.
Ryuji ve Ishigami, çocuksu, daha doğrusu, yaşlarına uygun çocuklarla karşılaştırıldığında, nispeten sakin kararlar verebiliyor gibi görünüyorlardı. Ancak, düşünme biçimleri farklıydı. Ishigami bu olayda daha iyi bir iş çıkarmış gibi görünüyordu. Ama aslında tehlikeli bir köprüden geçtiği de bir gerçekti. Ryuji'nin dediği gibi Fuji yalan söylediğini kabul edip özür dileseydi, Nogi ve diğerleri onu daha önce affedebilirdi. Elbette kendisine gülünmesine de hazırlıklı olmalı. Ayanokoji Sensei, geciktiğim için özür dilerim. Tam çocukları incelemeyi bitirmek üzereydim ki, Sakayanagi hafif nefes nefese bana doğru geldi. Geldin mi Sakayanagi? Elbette geldim. Farklı yollara girmiş olsak da sana olan saygım hiç azalmadı. Böylece uzun zamandır görmediğim Sakayanagi ile nazikçe tokalaştım. Yetişkinlerin hareketlenmeye başlamasıyla karşılama partisi başladı. Ve çocuklar tarafında da hareketlilik vardı. İyi akşamlar Kanzaki-kun. Yeni mi geldin Sakayanagi? Evet, üzgünüm ama benim gitmem gerekiyor Kanzaki-kun. Dershanede görüşürüz. Oh. Yüzünde oldukça asık bir ifade var. Sorun nedir? Ryuji iyi olduğunu söyledi ve durumdan kaçınmak istercesine uzaklaştı. Seninle görüşmediğimiz kısa süre içinde kızın çok büyüdü, değil mi? Bir ebeveyn olarak onun bu erken olgunlaşmış halleri beni sık sık şaşırtıyor, dedi. Her ne kadar zeki görünse de, doğuştan gelen engeli olan rahatsızlığıyla başa çıkma konusunda uzun bir geçmişi var gibi görünüyor. Bir noktada onu beyaz odaya yazdırmaya davet ettim ama beni geri çevirmekte haklıydı. Tesis, en azından her açıdan ortalamanın üzerinde olmanızı gerektiriyor. Bulunduğunuz konumda bana çok yakın olmanın sizin için bir sorun olduğunu biliyorum. Ama geldiğiniz için gerçekten minnettarım. Teşekkür ederim Ayanokoji Sensei. Sakayanagi mutlu bir şekilde gülümseyerek, kızını diğerlerini selamlamak üzere yanına aldı. Her neyse. Uzaktan bana bakan Ishigami adındaki çocuğa doğru yürüdüm. Benden ne istiyorsun? Aynı şey senin için de geçerli. Sen de bana bakıyordun. Sen benden ne istiyorsun? Fark ettin mi? Bu durumda etrafına bakacak zamanı olduğunu sanmıyordum. Sormak istediğim bir şey var. Bir yetişkinden yardım istediğinde neden bana seslenmedin? Başından beri Fuji'nin yardım çağrısını duyduğunun farkındaydım ama sessiz kaldın. Benim tarafımda olacağının garantisini veremezdim. Yardım eli uzatırken arkamı dönmüş olsaydım, çocuğun bu sırada dayak yiyebileceğini inkar etmek mümkün değildi. Bu yüzden, Ishigami o aşamada, dayak yemesine birkaç saniyeden az bir süre kalmışken, Fuji'ye kesinlikle yardım edecek bir yetişkin seçti. Hey, Kyo, umarım Ayanokoji Sensei'ye sorun çıkarmıyorsundur.
Ishigami grubunun başkanı tedirgin bir şekilde yanımıza geldi. Senin son derece zeki bir çocuk olduğunu düşünüyordum. Başkan Ishigami'nin oğlusun, değil mi? Yaşı altmışın üzerinde olan Gorou Ishigami, hala Ishigami grubunun başkanıydı ama gücü hala yerindeydi. Eski eşinden çocuğu yoktu. Acaba eşini kaybettikten sonra evlendiği başka bir eşinden mi çocuk sahibi olmuştu? Git yemeğini orada ye. Tamam baba. Başkan Ishigami'nin oğlu nazikçe eğilerek ayrıldı. Umarım bizim Kyo size sorun çıkarmamıştır, değil mi? Ondan oldukça etkilendim. Bu iyi ama benim torunum olacak yaşta olduğu için bundan pek memnun değilim. Ona bu kadar düşkün olması anlaşılabilir bir şey. Ama en çok takdir ettiğim şey sakinliğiydi. Ona iyi bir terbiye vermişsiniz gibi görünüyor. Teşekkür ederim bayım. Mevki olarak benden çok üstündü. Ama tavrı yumuşak ve kibardı. Eğer düzgün bir şekilde büyürse, Ishigami grubu bu çocuk tarafından yönetilecek ve sağlam bir kuşak geçişi mümkün olacak. Tek endişe yaşı. En erken yirmili yaşlarının başında görevi devralacaktır. Tedbirli davranacaksa, otuz yaşından büyük olması gerekir. O zamana kadar Başkan Ishigami doksan yaşını aşmış olacak. Bir noktada siyasete dönmeyi planlıyorsunuz, değil mi Başkan Ishigami? Elbette niyetim var. Peki, bir gün oğlunuz da yanınızda olacak mı? Oğlum, yanımda olacak mı? Şaka yaptığımı sandı. Ama yüz ifademde herhangi bir şaka izi göremedi. Evet, siyasetle ilgileniyor gibi görünüyor. Bir ebeveyn olarak oğlumun duygularını elimden geldiğince anlamaya çalışıyorum. Çünkü genellikle olaylara pek dikkat etmez. Gülümsedi ve yanaklarını kırıştırarak oğlunun kendi izinden gitmesinden büyük mutluluk duyduğunu söyledi. Büyüdüğünde siyasete atılmak isterse, onu memnuniyetle desteklerim. Bunlar sadece birkaç yorumdu. Ama çocukta bir miktar yetenek görebiliyordum. Siyaset için uygun olup olmadığı ise tamamen başka bir şey.